Değerli arkadaşlarım merhabalar. Mustafa Karaca Hidrolik Eğitim Seti'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda hidrolik sistemlerde kuvvet iletiminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Esasında baktığımız zaman normal bir kantara benziyor ama tabii ki de bu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. İşte bakkala gittiniz, buraya 1 kilogram ağırlık koydu, buraya 4 kilogram ağırlık koydu vesaire şeklinde. Olayı bu şekilde düşünmeyin de şimdi bunları tek tek anlatıyoruz. İşte prensip 1, prensip 2, Pascal prensibi veya kuvvet iletimi şeklinde. Gerekli bir takım bağıntılar oluyor. Bunun yanında şuradaki şekiller boşuna verilmemiş arkadaşlar. Sizin yarın öbür gün işlerinizde tasarlayacağınız mekanizmalarda bunlar işe yarayabilecek şeyler. Bağıntı unutulur, bağıntı sıkıntı değil. Bağıntı unutulur ama nerede neyi kullanacağınızı bilmeniz lazım. Yani bu olay bir nevi şöyle. Nasıl mesela makine elemanlarında yeri geliyor bizim tabloları kullanmamız gerekiyor. Örnek veriyorum. Nedir işte? Metrik altılık bir diş çekeceksiniz. Matkap ucu çapının 5.2 olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ezberinizde yoksa da bunların standart tabloları var. Bakıyorsunuz. Bu olay da aynı o şekilde. Yani direkt ezberlemekten ziyade yorumlayabilin istiyorum. Bakın kuvvet iletiminde, hidrolik sistemlerde kuvvet iletiminde arkadaşlar diyeceğiz ki bir kaynaktan alınan mekanik kuvvetin hidrolik basınca dönüştürülerek, ne demek bu? Buradan bir F kuvveti uygulayacağım. Benim buradaki 1 kilogram ağırlığımda buradaki pistona bir basınç uygulayacak. Doğru mu? Dolayısıyla başlangıç kuvvetin basınca dönüştü. Kullanım noktasına iletilmesi, buraya iletilmesi ve burada tekrar mekanik kuvvete dönüştürülerek kullanılması. Neden bir tane daha kuvvete dönüştürülüyor? Çünkü F2 kuvvetim var. Yani şekli öncelikle bir nevi bir tanıma döküyoruz. Daha sonra kuvvet iletiminde bakın burada S1 ve S2 mesafelerim var arkadaşlar. Bunlar pistonun yer değiştirmesi. S1 mesafem, S2 mesafem de ikinci pistonun da aynı şekilde yer değiştirmesi. Ve benim şöyle temel bir bağıntım olacak. F1 bölü S2 eşittir F2 bölü S1 şeklinde. Şimdi burada şöyle diyelim. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak arkadaşlar şu bağıntıda. Ne olacaktır burası? F1 çarpı S1, F1 çarpı S1 eşittir F2 çarpı S2 olacaktır. Doğru mu?
Yine bunun yanında F1 çarpı S1 eşittir F2 çarpı S2 ise bana F1'in ne olduğu verilmiş. Bu arada şurada kafanızı karıştırmasın. Kuvvet her zaman Newton olacak diye bir kaide yok. Neden kaide yok? Burada madde miktarı var arkadaşlar. 4 kilogram. Cismin kütlesi 4 kilogram. Ben ne zaman bunu yerçekim ivmesiyle çarparsam kuvveti o zaman Newton olarak bulurum. Aslında burada verilen 4 kilogram ve 1 kilogram bunlar da kuvvet. Ne olur? Bunları yerçekim ivmesiyle çarparsanız Newton cinsinden bulursunuz. Şimdi geleceğim. F1 kuvvetim bakın 1 kilogram olarak verilmiş. Dolayısıyla bunu F olarak yazıyorum. Çarpı diyorum. Şöyle çarpı diyelim. S1 diyorum arkadaşlar. Çarpı S1 eşittir. F2 kuvvetimin 4 kilogram olduğu görülüyor. Buraya 4 yazdık. 4 çarpı S2 diyorum aynı şekilde. Şimdi 4F bu arada. Şimdi şuradaki F'leri sadeleştirdiğimizde bakın. Burada F var, burada 4F var. F'ler birbirini götürdü. Bağıntıda ne kaldı peki geriye? S1 eşittir 4S2 kaldı. Doğru mu? Bu olay bu anlamda detaylı açıklamayı da sizlere yapmış oluyoruz. Bakın şu alt tarafta da S1 eşittir 4S2 olduğunu söylemiş. Ama bu bağıntının biz nereden geldiğini açıkladık arkadaşlar. Şimdi S1 eşittir 4S2 olduğuna göre hemen şuradan ben S1 bölü S2 oranını yazabilir miyim? S1 bölü S2 oranını eşittir 4 olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman S1 bölü S2 oranını 4 olarak yazabildiğime göre F2 bölü, şimdi bir dakika, buradan bağıntıya nereden geçiş yapacağız arkadaşlar? Bir ona bakmam lazım. Ezbere bir şey yapmayalım. S1 bölü S2 oranını 4 olarak yazdık. S1 bölü S2 oranı aynı zamanda şu bağıntıdan bakın. F2 bölü F1 oranına eşit midir? O zaman benim aynı zamanda buradan geliyorum F2 bölü F1 oranımda 4'e eşit midir? 4'e eşittir. İçler dışlar yaptığımda da F2'nin de eşittir 4 tane F1 olduğunu bulurum arkadaşlar. Bakın burada bize bunu açıklamaya çalışmış. Şu bağıntımda S1 eşittir 4, 4S2, F2 eşittir 4F1. Bu bağıntıların nereden geldiğini burada açıklamış olduk arkadaşlar. Şimdi yine Pascal prensibine benzer bir olay söz konusu. P1 ve P2 basınçlarım birbirine eşit olacak ve ben artık Birçok kez anlattık. Basınç formülünün F bölü A olduğunu temel anlamda biliyorum. Peki alt indisler 1, 2 olduğuna göre bunlar F1, F1 A1 şeklinde şekillendirilecek. Yani P1 basıncım F1 bölü A1 eşitmiş F2 bölü A2'ye, yani P2 basıncıma. Buradan farklı eşitlikler yazmış arkadaşlar. Bakın F2'yi bunun altına atmış. Şöyle göstermeye çalışalım burada. F2'yi gelmiş buraya atmış. F1'de gelmiş bunun altına çekmiş. Yani F1 bölü F2 oranım eşittir A1 bölü A2 oranına. Bir de burada hacim denilen bir olay devreye girecektir. Hidrolik sıvısı biliyorsunuz sıkıştırılamayan bir sıvı. Hidrolik akışkan. Dolayısıyla V1 ve V2 hacimlerin burada birbirine eşit olarak alınacak arkadaşlar kuvvet iletiminde. V1'in A1 çarpı S1 olduğunu söyleyeceğim. Dolayısıyla V2'de ne olacaktır? A2 çarpı S2 olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde. Şimdi buradan da V1 V2'ye eşitse A1 çarpı S1 A2 çarpı S2'ye eşit olacak. Hemen yine oranlamış bakın. S1 S2'yi S1'in altına almış. S1 bölü S2. A1'i de A2'nin altına aldım. A2 bölü A1. Dolayısıyla F1 bölü F2 de eşittir S2 bölü S1 demiş. Bunu da neye dayanarak söylemiş? Bakın şöyle geliyorum. F1 bölü F2 şuradan oran kurmuş. F2'yi bunun altına almış. F1'i buraya almış arkadaşlar. Özür dilerim. F1'e dokunmamış. F2'yi buraya almış. S2'yi yukarı almış. Yani şöyle yapmış. F1 bölü F2, S2 bölü S1. Yani bu şu bağıntı şuradaki bağıntı. Sadece F'leri bir yere, S'leri de bir yere toplamış. Buradan da içler dışlar çarpımı yapıp F1 çarpı S1 eşittir F2 çarpı S2 şeklinde yazmış. Bir şurada kafanız karışabilir. Şu bağıntıyı bileceksiniz. Bakın bu bağıntıyı bildikten sonra bu bağıntı da çıkar. Daha sonrası denklemleri düzenlemiş arkadaşlar. En başta temel anlamda şu bağıntıyı bileceğiz. Şunları biz ne yapabiliriz? Bu bağıntıdan aynı şekilde türetebiliriz. Şimdi hidrolik sistemlerde kuvvet iletiminin temeli ya da mantığı umarım bu videoda anlaşılmıştır arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda da bununla alakalı örnek soru çözümümüz olacak. Şu anlamda da kafanız karışmasın lütfen. Eğitim seti fizik eğitim seti değil arkadaşlar. Mesela bir önceki videoda Pascal prensibini anlattık. Örneğin su cenderelerinde de Pascal prensibi kullanılır. Anlatabiliyor muyum? Yani İşin detayına girecek olursam ben bu eğitim setini 100 saatte bitiremem. Sonuç itibariyle eğitimler mühendis adaylara, teknik elemanlara, bu şekilde tasarım yapıp kendini geliştirecek adaylara yönelik. Orada gördüğünüz örneğin daha farklı fizik soruları üniversite sınavına yönelik sorulardır arkadaşlar. Burası da sektöre yöneliktir. Onu da söyleyeyim sizlere. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.